Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de Çanta Yayınları'nın 8. sınıf Matematik Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'ndan dersimize devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz şu an itibariyle yeni nesil sorular çözüyoruz kareköklü ifadelerde. Yeni nesil sorularda artık son 3 videomuz kaldı bu kitabımızda. Tabii farklı kaynaklardaki yeni nesil soruları da çözeceğiz arkadaşlar mutlaka. Sizlerin işte LGS sınavını kazanması için elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, dersimize geçmeden önce sizlerden her zamanki ricamız ne olacak? YouTube kanalımıza abone olmanız olacak. Aynı zamanda videoları arkadaş çevrenize de tavsiye etmeniz olacak arkadaşlar kanalımızı ki daha çok insan bu kanaldan yararlansın arkadaşlar. Onun dışında bizlerle irtibatta olabilmeniz için bizlerin sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuzla dersimize başlıyoruz. Evet, bu soruda ne diyor şimdi arkadaşlar bize? LGS'ye hazırlanan Fadime kendisine çalışma programı için gün ve ayların sayısal değerlerini, kareköklerini alarak bir takvim hazırlamıştır diyor. Hazırladığı takvimde bulunduğu ay ve günün karekökleri çarpımı doğal sayı olan günlerde dinlenip hiç soru çözmemiş. Bakın, bulunduğu ay ve günün karekökleri çarpımı doğal sayı olan günlerde dinlenip hiç soru çözmemiş ve diğer günlerde ise her gün 150 soru çözmüştür. Örnek vermiş. Diyor ki 20 Mayıs günü diyor. Nedir 20 Mayıs günü? 20 Mayıs, Mayıs biliyorsunuz 5. aydır. Yani günü kök 20, yani o günün 20'nin kökünü almış. Bir de ayı 5. ay olduğu için onun da kökünü almış. Kök 5 ile kök 20'yi çarpmış. Ne olmuş? Kök 100 olmuş. Şuraya yazmayı unutmuş arkadaş. Kök 100 de neye eşittir? 10'a eşittir. Ha, demek ki bu 10 doğal sayı olduğu için 20 Mayıs günü hiç soru çözmemiş, dinlenmiş. Ama 25 Mayıs günü ne yapmış arkadaşlar? 25 Mayıs günü ne yapmış? 25 Mayıs günü 25 kök 25 yapmış. Mayıs'ta 5. ay olduğu için yine kök 5 yapmış. Tabi bunlar hep unutmuşlar karekök ifadesini kullanmayı burada. Kök 25 çarpı 5 nedir arkadaşlar? Kök 125'tir. Bu işlemin sonucu nedir arkadaşlar? 5 kök 5'tir. Bu doğal sayı değil. Yani karekökten kurtulmadığı için doğal sayı değil. Yani 25 Mayıs günü ne yapmış o zaman arkadaşlar? Doğal sayı olmadığı için 150 tane soru çözmüş. Buna göre diyor ki Fadime Şubat, Mart ve Nisan aylarında toplam kaç soru çözmüştür diyor arkadaşlar. Şubat 29 çekiyor diyor. Mart 31 gün, Nisan'da 30 günden oluşuyor diyor arkadaşlar. Şimdi doğal sayı olanları bulacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şubat ayı dediğimiz kaçıncı ay oluyor?
Şubat ayı dediğimiz ikinci ay oluyor değil mi? Ben şimdi kök 2'yi alacağım. Yani ben şunu diyorum arkadaşlar. Ben önce hiç soru çözmeyeceğim. Yani dinleneceğim günü tespit edeyim. Geri kalanlar da dinlenmediğim gün olsun. Peki dinleneceğim gün neydi arkadaşlar? Doğal sayı olanlardı. Peki Şubat ikinci aysa kök 2. Kök 2'yi doğal sayı yapan ifade nedir arkadaşlar? Kök 2'yi doğal sayı yapan kök 2 ile çarpmak demektir. Ya da 2 kök 2 ile çarpmak demektir. Ya da 3 kök 2 ile çarpmak demektir. Ya da 4 kök 2 ile çarpmak demektir. Ya da 5 kök 2 ile nereye kadar devam edeceğim arkadaşım ben? Şuraya kadar devam edeceğim. 2 kök 2 dediğim şey nedir benim arkadaşlar? 2'yi içeriye 4 olarak soktum. Kök 8 yani 8. gün. Şimdi bu nedir arkadaşlar? 3'ü içeriye 9 olarak soktum. 18. gün. Tamam. 4'ü içeriye 16 olarak soktum arkadaşlar. 16 çarpı 2 nedir? 32. gün. Şubat ayında 32. gün var mı? Yok. Dolayısıyla şurada bıraktım. Şubat ayı içerisinde doğal sayı olan, şuradaki verilen tanıma göre doğal sayı olan 1, 2 ve 3 gün vardır. Geri kalan hiçbir şekilde nedir arkadaşlar? Doğal sayı değildir. Şimdi Şubat'ta kaç gün vardı? 29 gün vardı değil mi? 3 gün yatış, 26 gün çalış. Değil mi? Bunu şimdi tespit ettim. Gelelim şimdi Mart ayına. Mart ayı kaçıncı aydır? 3. aydır. Yani kök üçlü ifadeyle çarpacağım bir kere. Kök 3'ü öncelikle ne yapıyorum? Mart'ta yatış kaç gün? Yani kök 3'ü doğal sayı yapan kaç tane ifade var? 1 kök 3 yani kök 3'ün kendisi yani 3. gün. 2 kök 3, 3 kök 3, 4 kök 3 diye devam eder değil mi? Bunların kaç tanesi Mart ayı içinde kalıyor bakalım. Kök 3 3. gün. 2 kök 3 nedir? 2 içeriye 4 olarak girdi. Kök 12. Değil mi? Kök 12. 3 içeriye ne olarak girdi? 9 olarak. 9 çarpı 3 nedir arkadaşlar? Kök 27. 4 içeriye 16 olarak girdi. 48. 48 tane gün yok ki Mart ayında. Değil mi? Kaç tane gün var? 31 tane gün var. Dolayısıyla şu 3 tanesidir. Yani 3. gün Mart'ın 3'ünde, Mart'ın 12'sinde ve Mart'ın 27'sinde yatış, diğerleri çalış. Neydi Mart? Kaç günden oluşuyordu arkadaşlar? 31 günden. Mart'taki 31 günde, 31 günde 36 yazdık. 31 günde 3 gün yatış, 28 gün çalış. Bunu da hallettik. Şimdi ne yapacağız? Nisan ayını tespit edeceğiz. Nisan ayı nedir arkadaşlar? Nisan ayı 4. aydır. Nisan ayı 4. aysa kök 4 dediğim şey nedir aslında benim? 2'dir. Aa, 2. Tamam, bu zaten kendisi doğal sayı değil mi bu şekilde? Ben şimdi bununla doğal sayı olanları çarpayım. Yani tam kare olanları çarpayım ki sonuç ne olsun arkadaşlar? Sonuç yine doğal sayı olsun. Kök 4 tam kare, kök 9 tam kare, kök 16 tam kare, kök 25 tam kare. Tekrar ediyorum bakın. Nisan ayında kökü 4. ayda kök 4 nedir? 2'ye eşittir değil mi? Bu zaten kendisi bir doğal sayı. Buradaki yanına bir doğal sayı gelmesi lazım.
Yani o günün karekökünü aldığımda o karekökten kurtulması lazım. Karekökten kurtulan nedir? Peki şurada biri de unuttuk arkadaşlar. Karekökten kurtulan tam kare sayılardır. 1. gün, 4. gün, 9. gün, 16. gün, 25. gün, 36. gün olur mu? Olmaz. 36 gün yok Nisan ayında. Kaç gün var? 30 gün var. Dolayısıyla Nisan ayında 1, 2, 3, 4, 5 gün yatış. Kaç gün vardı? Kaç gün? 30 gün vardı. Nisan ayında 30 günde 5 gün yatış, 25 gün çalış kardeşim. Olay bitti. Toplamda ben bu 3 ayda kaç gün çalıştım? 25, 28 ve 26. Topla bunları. 25, 28 ve 26. Topla bakalım. Şöyle. Şimdi 6 ile 8'i topladım. 14. 19 elde var 1. 79 gün ne yaptım arkadaşlar ben? 79 gün çalıştım. Yani günde kaç soru çalıştım? 150 soru çalıştım. 79 ile 150'yi çarpacağım arkadaşlar. Şu sıfırı dikkate almayayım, en sonda eklerim. 9 kere 5 45, elde var 4. 7 kere 5 35, 4 daha 39. 9 kere 1 9, 7 kere 1 7. Topla 5. 18'in 8 elde var 1. 7 3 daha. 7 3 daha 10. Bir de elde var 11. Bir de şu sıfırı ekleyecektik. 11.850 arkadaşlar. Yani ben kaç tane soru çözmüşüm? 11.850 tane soru çözmüşüm değerli arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten şu soru hani LGS'de sorulabilecek en zor sorulardan bir tanesidir. Size söyleyeyim. Neden sorulardan bir tanesidir? Şimdi şunları düşünmek arkadaşlar her baba yiğidin harcı değil. Ama baktığınızda bu soruyu dinlediğinizde gerçekten bunun çok zor olmadığını anlıyorsunuz. O yüzden de yeni nesil soru çözmek, kendinizi geliştirmek çok önemli. Yani konunun temelini öğreneceksiniz. Kesinlikle bu zaten birinci koşul şart. Öğrenmiş olduğunuz bu temel bilgileri de kesinlikle yeni nesil sorularda uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen şimdi bu sorudan sonra ikinci sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu soruda ne diyor şimdi? Yukarıdaki verilen her sembol bir gerçek sayıya karşılık gelmektedir. Her satırda yer alan sembollere karşılık gelen sayıların toplamı satırların yanına yazılmıştır. Yani şu dördün toplamı şu, şu dördün toplamı şu şeklinde. Buna göre diyor kare çarpı üçgen artı daire bölü yıldız nedir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz soruları çözmeden önce biz ne yapıyoruz? Her zaman gibi en sade haliyle yazıyoruz şunları. Yazdığımızda şu 4 çarpı 3'ten ne olur? 2 kök 3 olur. Şu 64 çarpı 3'ten ne olur? 8 kök 3 olur. Değil mi? Şu 4 çarpı 3'ten ne olur? Eksi 2 kök 3 olur. Çünkü burada eksi var. Yani bu da 11 zaten kök 3 olarak yazılmış. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Aynı tarz olan semboller nerede? Hepsi aynı olan şu satırda değil mi? Bu 4 tane üçgenin toplamı 8 kök 3 ise bir tane üçgen nedir arkadaşlar? 2 kök 3'tür. Bunun hepsi 2 kök 3, 2 kök 3, 2 kök 3, 2 kök 3'tür. Ondan sonra ne yaparız? Mesela şuradaki üçgenleri biliyorum. 2 kök 3, şuradaki 2 kök 3. Dolayısıyla şurada bir tür kaldı değil mi? Yıldız kaldı. Onu bulabilirim. Değil mi? 2 tane yıldız. Bakın 2 tane yıldız artı 4 kök 3 Ne eşittir arkadaşlar? 2 kök 3'e eşittir. 2 tane yıldız ne eşit olur? Eksi 4 kök 3 olarak bu tarafa geçti. Ne oldu o zaman bu? Eksi 4 kök 3 olarak buraya geçerse. Eksi 2 kök 3 oldu. Şu 2 ile şu 2 sadeleşti. Yıldız neymiş o zaman arkadaşlar? Eksi kök 3'müş. Şimdi yıldızı da buldum eksi kök 3 olarak. Ondan sonra üçgen ve yıldızın olduğu, üçgen ve yıldızın olduğu şurayı ve kareyi bulabilirim buradan. 2 tane kare, 2 tane kare artı yıldız. O neydi? 2 kök 3. Artı ney? İşte özür dilerim, artı üçgen 2 kök 3 artı yıldız eksi kök 3. Bunların toplamı neye eşit arkadaşlar? 11 kök 3'e eşit. 2 kök 3 ile eksi kök 3 nedir? Kök 3'tür. 2 tane kare artı kök 3 eşittir 11 kök 3 ise 2 tane kare nedir arkadaşlar buradan? Kök 3 karşı tarafa eksi kök 3 olarak gittiğini düşünürsek burası 10 kök 3 olarak kalır. O zaman bir tane kare nedir arkadaşlar? Bu burayı bölüm olarak giderse bir tane kare 5 kök 3'e eşit olmuş olur. Bir tane karenin 5 kök 3 olduğunu buldum. Şimdi ne kaldı geriye arkadaşlar? Daireyi bulmak kaldı. Şurası nedir arkadaşlar? 5 kök 3. Şurası 5 kök 3. Kareyi buldum. Onu da hemen şuraya yapalım. 5 kök 3. Yıldızı da bulmuştum. Yıldız neydi arkadaşlar? Eksi kök 3. Artı 2 tane de ne var burada? 2 tane de daire var. D harfiyle gösterelim onu. Bu da neye eşittir arkadaşlar? Eksi 2 kök 3'e eşittir. Şu 5 kök 3 ile eksi kök 3 işleme tabi tutulduğunda ne olur? 4 kök 3 olur değil mi? 4 kök 3'ü karşı tarafa ne yaparım? Eksi 4 kök 3 olarak, eksi 4 kök 3 olarak geçirdim. 2 tane daire ne olmuş olur arkadaşlar? Eksi 6 kök 3 olur. Daire ne olmuş olur o zaman? Şu 2 ile eksi 6 sadeleşirse eksi 3 kalır. Eksi 3 kök 3 olmuş olur. Bir tane daire de buldum. Eksi 3 kök 3 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi buradaki işlemi yapalım. Kareyi ben ne bulmuştum? Kareyi ne bulmuştum arkadaşlar? Kareyi 5 kök 3 bulmuştum. Kare 5 kök 3. Çarpı üçgen. Üçgeni ne bulmuştum? 2 kök 3. Artı daire bölü yıldız. Daireyi ne bulmuştuk buradan? Eksi 3 kök 3. Eksi 3 kök 3. Yıldız nedir arkadaşlar? Yıldızı eksi kök 3 olarak bulmuştuk değil mi? Şimdi şu eksi ile şu eksi gitti. Kök 3 ile kök 3 de gitti. Ne kaldı burada? Bir 3 kaldı değil mi? Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3 olur. 5 ile 2'yi çarparsam 10 olur arkadaşlar. 10 kere 3 nedir? 30'dur. 30 artı 3'ten bunun cevabı 33 olmuş olur. Yani cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Evet, 3. soruda ne diyor? Birden neye kadar tüm sayma sayılarının karekökleri birbirine eş kartlara yazılmıştır diyor.
Bu kartların üzerinde yazan reel sayılardan irrasyonel olanların sayısı rasyonel olanların sayısından 4 kat fazladır diyor arkadaşlar. Buna göre n kaçtır diyor. Arkadaşlar bu soruyu yaparken bakın ne diyor şimdi bak. Rasyonel olanların sayısı rasyonel olanların sayısının 4 katıymış. İrrasyonel olanların sayısı. Öncelikle şurada köklü ifadelerden hangisi rasyoneldir onu bulalım. Rasyonel olabilmesi için köklü ifadeden kurtulması gerekir değil mi? Mesela köklü ifadelerden kurtulanlar nedir arkadaşlar? Köklü ifadelerden kurtulanlar kök 1'dir. Değil mi? Çünkü bu nedir arkadaşlar? 1'dir. Ya da kök 4'tür. Çünkü bu nedir? 2'dir. Tam kare sayıları biliyorum. Bakın yazıyorum farkındaysanız. İşte kök 9'dur. Nedir bu? 3'e eşittir. Ondan sonra bu nedir arkadaşlar? Kök 16'dır. Neye eşittir bu? 4'e eşittir. Şimdi baktığınızda n en az kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi mesela şuraya kadar yapsam, şuraya kadar yapsam. Buraya kadarki sayıların kaçı irrasyonel, kaçı rasyonel? Şimdi 2 ve 3 kökten kurtulamadığı için arkadaşlar 2 tane irrasyonel var. 2 tane ne var? Rasyonel var. Ha, ilk 4 katı olmadı. İrrasyonellerin sayı rasyonellerin 4 katı olacak. Şuraya kadar bir bakayım ben. Şuraya kadar bakayım. Buraya kadar arkadaşlar şu 5, 6, 7, 8 var ya burada. Bunların hepsi irrasyoneldir. Neden? Çünkü kökten kurtulmadığı için. Buraya kadar arkadaşlar 3 tane irrasyonel. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ne var? 6 tane ne var arkadaşlar? Rasyonel, irrasyonel var. Yani özür dilerim. 3 tane rasyonel, 6 tane irrasyonel var arkadaşlar. Bakın. O zaman şimdi 3'ün kaç katı, 4 katı nedir? 12'dir değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye gider değil mi? 12 diye gider. 3'ün 4 katı 12 yapıyor. Bakın şu an 15'e kadar ne yaptım ben şimdi yazdım. 15'e kadarki sayıları yazdığımda kök 15'in n olduğunu kabul ettiğimde buraya kadarki sayıların 3 tanesini arkadaşlar 3 tanesi rasyonel. 3 tanesi rasyonel. Peki irrasyonel sayısı kaç? İrrasyonel sayısı da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. İrrasyonel sayısı rasyonelin 4 katı oldu işte. En az o zaman kaç olmuş olur? 15 olmuş olur. Yani cevabımız arkadaşlar C şıkkı 15'tir. Her tam kare ifadeden sonra kontrol ediyorum rasyonel ve irrasyonel sayısını. Şimdi mesela 9'da kök 9 yani 3 rasyoneldir. Şuraya kadar ki rasyonel sayısı 1, 2, 3. İrrasyonel sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane rasyonel. Benim irrasyonel sayım kaç olması lazım? 12 olması lazım. Peki 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye kurtardı mı diye düşündüm. Kurtarmış. Kök 15 benim işimi görüyor.
O yüzden de arkadaşlar burada cevabımız kök 15. Yani n orada nedir peki? N burada 15'tir tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne diyor? Saha ölçüleri verilmiş olan curling oyununda amaç özel olarak yapılmış mermer taşları ev olarak adlandırılan 13,3 desimetre yarıçaplı dairenin merkezine en yakın şekilde durdurmaktadır. Oyun iki takımın 8 atışı ile oynanır. Atılan 8 taştan ev olarak isimlendirilen bölümün merkezine en yakın rakip taşından daha yakında bulunan taş sayınız kadar sayı alırsınız diyor. Oyunda ev olarak adlandırılan bölümün dışındaki mermer taşlar sayı olarak kabul edilmemektedir. Örneğin sarı ve siyah takımın taşlarının dairenin merkezine olan uzaklığı aşağıdaki görseldeki gibi olsun diyor. Bu şekilde taş atmış sarı taşlar bir de siyah taşlar. Bu durumda diyor siyah takımın sarı takımın merkeze olan en yakın taşından daha yakın 3 taşı olduğu için oyunu siyah takım kazanır ve 3 puan alır diyor. Yani burada ne olmuş arkadaşlar? Burada zaten oyunu siyah takım kazandığı belli değil mi? Çünkü en çok merkeze atan takım neymiş arkadaşlar? Siyah takım. Siyah takımın almış olduğu puanı sarı takımın merkeze en yakın olan taşı belirler. Sarı takımın merkeze en yakın olan taşı bu mu? Bu. Peki bundan daha yakın 3 tane taş olduğu için arkadaşlar 3 puan kazanır siyah takım. Eğer burada 2 tane olsaydı, siyah burada olsaydı bir tanesi, dolayısıyla siyah takım 2 puan kazanırdı. Doğru değil mi? Bunu demek istiyor yani. Aşağıdaki tabloda mavi ve kırmızı takımın attığı mermer taşların merkeze olan uzaklıkları desimetre cinsinden verilmiştir diyor. Öncelikle arkadaşlar yakınlıklarını tespit edebilmem için hepsinin büyüklüğünü küçüklüğünü kontrol etmem gerekiyor. O yüzden de kıyaslama yapabilmem için köklü sayılarda ne yapıyorum? Hepsini kök içerisine atıyorum. Şimdi bunların hepsinin kök içerisine attığını düşünürsem şu içeriye 16 olarak girer. 16 çarpı 3'ten ne olur arkadaşlar? Kök 48 olur. Bu zaten kök 188 içeride. 64 çarpı 5 nedir arkadaşlar? 8 içeriye 64 olarak girer ya. 64 çarpı 5 320'dir. 2 içeriye 4 olarak girer. 4 çarpı 5 de kök 20'dir. 3 içeriye 9 olarak girer. 63'tür. 9 içeriye 81 olarak girer arkadaşlar. O da kök içerisinde 405'tir. Bu 9 olarak içeriye girer. Kök içerisinde 99'dur. Bu içeriye ne olarak girer arkadaşlar? 36 olarak girer. 36 çarpı 5'te arkadaşlar nedir? Kök 180'dir. Şunları da yazalım şimdi. 64 çarpı 2 128 içeride olur. 30, 25 olarak içeri girdi. Kök 150. 4 olarak içeri girdi arkadaşlar. Kök 84.
Zaten bu kök 83 yazılmış. 7 içeriye 49 olarak girer. Kök 98. 7 içeri yine aynı şekilde bu da yine kök 98 olur. Bu içeriye arkadaşlar 25 olarak girer. 25 çarpı 11, 11 de kök 275'tir. 25 olarak içeri girdi. Bu da kök 150'dir arkadaşlar. Şimdi baktığımızda oyunu kim kazanmıştır? Yani en yakın olan kimdir? Merkeze en yakın olan kimdir? Kök 48 bakıyorum. Kök 20 var burada. Merkeze en yakın olan. Şimdi burada merkeze en yakın kök 20 var. Kök 20'den daha küçük olan bir şey var mı burada? Yok. Dolayısıyla oyunu kim kazanmıştır arkadaşlar? Mavi takım kazanmıştır. Peki mavi takım kaç puan almıştır? İşte onu kırmızı takımın merkeze en yakın olan taşı belirler. Kırmızı takımın kırmızı topun yani içeriye en yakın olan taş hangisi burada arkadaşlar? Baktığımızda kök 98, kök 83, yani şuradaki kök 83'tür değil mi? Merkeze en yakın olan. Şimdi kök 83'ten daha küçük olan yani daha yakın olan merkeze kaç top vardır burada? Bakın şu yakındır kök 48 olduğu için. Şu yakındır 2 tane. Şu yakındır 3 tane. Başka da yok değil mi? Ha, demek ki bundan daha yakın olan merkeze 3 tane top olduğu için dolayısıyla mavi takım kaç puan almış olur? 3 puan almış olur. Yani bu soru baktığımızda arkadaşlar, her ne kadar çok uzun, kafa karıştırıcı, böyle göz yorucu bir soru olarak gözükmüş olsa da içine girdiğinizde, okuduğunuzda, detayları burada incelediğinizde arkadaşlar ne kadar kolay bir soru olduğunu görüyorsunuz. Formülü var mı? Yok. Hiçbir şekilde yok. Yani inanılmaz kolay. Ha, belki 2-3 dakikaya alabilecek bir soru ama ve lakin gerçekten belirleyici soru. Neden belirleyici soru? Zor olduğundan dolayı değil. Bu soruyu gören öğrencilerin %70'i 80'i belki de bu soruya karşı ön yargısından dolayı asla bu soruyu çözemeyecek arkadaşlar. Ama siz bu tarz uzun soruları gördüğünüzde benden size tavsiye, asla ama asla pes etmeyin. Olayı anlamaya çalışın. Adam size burada detaylı bir şekilde anlatmış. Hatta burada örnek bile vermiş. Daha ne olsun? Sadece sizin şurada şu köklü ifadeleri büyükten küçüğe doğru sıralamanız. Hanginiz büyük, hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu tespit etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu video dersimizde bu noktada son bulmakta. Bir sonraki video dersimizde yine devam edeceğiz yeni nesil sorulara kareköklü ifadelerde. Sizlerden ricamız, bu videoların faydalı olduğunu ve verimli olduğunu düşünüyorsanız etrafınızı sevdiğiniz, hatta sevmediğiniz bütün arkadaşlarınıza bu kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmamışsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın ve bizlerle sosyal medya hesaplarından irtibat kurmayı, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi ve beğenmeyi ve ya da arkadaş olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki video dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.